Deniz Tutkunlarının kanalı Fishfikci TV'den herkese selam arkadaşlar. Harika bir av günüyle karşınızdayız. Dün yakaladığımız tralleri kullanarak canlı av disipliniyle büyük balığın peşinden koşuyoruz. Önemli bir misafirim var. Sevdiğim bir abim var. Ekranlarda alışık olduğunuz bir yüz diyebilirim. Sohbetiyle, muhabbetiyle, esprileriyle bugünkü videonun içinden geçecek diye düşünüyorum. Kim o? Hemen arkamda. Bakın. Yüzü de görünmüyor. Ne yapsın? Gel biraz yaklaş abi. <laughs> Gel.
Günaydın hepinize.
Ufak tefek boyu var, türlü türlü huyu var ekibiyle. <laughs> Güzel bir av yapacağız bakalım inşallah. Göreceğiz. Size de bu görüntüleri an ve an sunacağız. Takipte kalın, abone olun, bildirimleri açmayı unutmayın. Şart Fishfikci. Görüşürüz. Abi bir tane balık var aşağıda.
Artı hayvansın.
Aşağıya balık girdi. Vallahi şöyle bir balık girdi, vurdu.
Vurdu mu?
Vallahi yukarı çıkarken böyle bir hafiften böyle tık et. Ya tral kafayı koydu.
Vallahi aşağısı çok kalabalık birader. 3 parça var biliyor musun şu an?
Dedim ya sen canlı yem bir insin bak gör o zaman dedim ya sen. Evet dostlar. Aşağısı gerçekten güzel yazmaya başladı. İnşallah güzel balık kandırabilirsek.
Yani bunun içinden almamız lazım zaten.
Bak canlı indi. Evet. Bak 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 yükselene bak.
Hemen mi lan? Yok lan o senin şey...
Yok abi yok işte canlıyı indirdim bak yükseldi.
Ama o gidi de birader.
Aldı. Abi şey aç. GoPro'yu açsana.
Nereden açılıyor?
Üstteki düğmeye basıyor.
Açtım.
Evet abi. Bir de kamerayı da şöyle hafiften şey yaparsan.
Hemen hallediyorum. Evet, sendeyiz.
Evet abi. Aldık çok şükür bir şey. Güzel böyle bir 7-8 kiloluk bir balığa benziyor. Abi şimdi
Geliyorum, şunu toplayayım.
teşekkür ederim. Evet. Hadi bakalım gel koçum. Gel koçum. Hadi nasip ol bize.
Oy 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 oy.
Ayna verdi mi?
Yok abi, daha dipte bak. Hala dövüşmeye devam. Senden ricam bir abi şu trimi kaldır. Motor yukarıya alalım komple. Al al komple yukarıya alalım. Bir de şöyle ilk kez bir kamerayla düzgün foto videom olsun ya. Kamerayı da oradan alırsan, elle çekim yaparsan güzel bir video atayım.
Şu an kapalı ama ekran.
Yok, çekimde o. Arka ekran devrede. Evet, güzel bir balık. Ben sana söyleyeyim, 7 kilonun üzerinde var. 10 kilo, 10 kilo üstü.
Kardeşim bindirdi balığı ama belliydi zaten. Aşağısı şenlik yeriydi.
Kendini çekiyorum biliyorsun değil mi şu an?
Kendim mi çekiyor?
<laughs> Ucu bana dönecek. <laughs> Ekrana bir kere dokun. Ekran gelir zaten. Heh. Evet.
Kardeşim aşağısı zaten şenlik yeriydi. Belliydi bir şeyler olacağı.
Vallahi ya çok büyük balık ya çok ters yakalandı ha. Balık şu an 20 metrede.
Balığı görebilecek miyiz? Birazdan görürüz.
Çok güzel balık.
Kaderimizde sana kameramanlık yapmak da varmış kardeşim.
Aynen abi, çok şükür. Ah.
Sanki saplandı yere ya bir yere. Bak bir.
Ah.
Bu senin bu hareketler yaşlılık belirtisi. Kardeşim. Eğer şeyse ben alabilirim ha, sıkıntı yok.
Yok yok abi.
Biliyorsun biz daha genciz yani.
Ondan şüphemiz yok Yusuf abi. Yusuf abi. Ne olur ne olmaz abi.
As 9 gibi sesler çıkartıyorsun. Evet, lider geldi.
Güzel balık çünkü abi.
Güzel bir kuzu. Bu 10 kilo üzeri.
Evet, evet.
10 kilo üzeri.
Güzel hayvan.
Al bakalım. Yavaş, sakin ama heyecanlanmadan. Üçlü girmiş zaten.
Evet evet. Ondan dolayı sıkıntım da.
Üçlü girmiş zaten kardeşim. Hop.
Aaaa!
İşte bu be. Bu çocuklar inanmış.
<laughs>
Neydi? Denizden gelen mutluluk.
Mutluluk projesi.
Ya.
Evet. Denizden mutluluk geldi abim. Ah.
Hadi bakalım. Bereketli olsun. Bir çocuğu bir yere yatır istersen.
Oh.
Terledin mi? Alnın parlıyor.
Yok vallahi abi. Socorro'yla, Shimano Socorro'yla gördüğünüz hemen hemen 4 dakikada falan yoldum geldim balığı. Vengeance Jig'in kamış. Socorro 10.000 makine ve hayvan güzel.
<laughs> Hayvan güzel.
Abim
Yapıştır. Hadi bakalım.
Oh. Evet dostlar. Birinci balığımızı çıkarttık. Gördüğünüz gibi ikinci balıkta artık Yusuf abimin şansını indiriyoruz. Onunla güzel bir av yapalım dedik. Adamın nasibi daha sabah ilk saatlerde kendisini gösterdi. İlk balığımızı aldık. Evet abi. Şimdi önce bir belgeseli anlatalım abi şimdi.
Şimdi ikincisini bekliyoruz. Masai Mara'da sabah oluyor. Ceylanı olsun, aşağı bak. Geyiği olsun, karacası olsun.
<laughs> Dilin dolandı değil mi? <laughs>
Bunlar Polanta Gölü'ne su içmeye geliyorlar. Gerisini sen anlat, ben bakamayacağım.
Gördüğünüz gibi neşemiz yerinde, balığı da alınca daha da bir neşelendik. İnşallah ikinciyi de çıkarttık mı neşe tavan yapacak. Anne ne kadar balığa çıktıysak hiç balık yakalayamıyorduk ya.
Şimdi aldık işte.
Sayemde şeyi geçtin valla. Üzerindeki ölü toprağını attın diyeyim. <laughs> Ya bir fişfikçi bugün kolay bulunmuyor abi hayatta. <laughs> Benden size tavsiye arkadaşlar. Hayatınıza fişfikçi sokun. Herkesin hayatında bir fişfikçi olmalı. Nasıl Yusuf abi, senin bu konudaki bakış açın ne mesela? Hani hayatına girdiğim andan itibaren hayatında neler değişti? Bir düzen, intizam.
Doğruyu mu söylüyorum?
<laughs> Abi açık kamera yani, hani sıkıntı yok.
Tamam.
Bizde sansür yok. RTÜK düş, ifade özgürlüğü var abi bizde.
Sabahları. Tamam kardeşim. Sabahları ve akşamları kalpli, öpücüklü mesajlarla uyanıyorum. Malum bekarım. Sayende herhalde evlenemeyeceğim.
Ne yapıyorsun sen, benim takipçilerden medet mi umuyorsun bekarım falan diyerek?
Hayır. Oğlum, senin
<laughs> Bak benim %90 erkek <laughs> takipçi kitlesi. <laughs>
attığın mesajlardan dolayı zaten evlenemeyeceğim.
Şimdi ifade özgürlüğü diyorduk ya, hani bir yere kadar. <laughs>
Yok yok ya, senden memnunum.
Benden memnun olmayan var mı ya?
Yersen. Sevduğum. <laughs> İşte bir şapşiklik daha. Ne yapıyorsun deli manyak?
Şimdi bunu arkaya Karayip Korsanları'nı da koyup. <laughs> Seviyorum böyle şeyler yapıp milleti güldürmeyi.
Güzel oluyor. Gırgır eğlence.
Tebessüm abi, insanların suratına bir kuple böyle tebessüm bırakabiliyorsak
Tebessüm. Bu zor günlerimizde.
aynen ne mutlu bizler adına. Neyse.
Kaydet kaydet. Bütün özelimiz özelimiz hiçbir şeyimiz kalmaz. Hepsini kaydet.
Yarım metre, yarım metre. Kamera kayıtta mı? Şimdi kayda al.
Kayıtta.
Şimdi bak. Yarım metre, yarım metre yemi yukarı kaldıracağız.
Duymuyorlar.
Bu salaklar da peşinden geliyor ya.
He.
Suyun üstüne geldiği zaman heh, nasıl?
Vur kepçeyi. Mantıklı.
Başlıyorum.
Başla. İndi be. Arkadaşlar işte soruyorsunuz ya büyük balık avı nasıl yapılıyor abi, ben hiç yakalamadım, çok istiyorum falan. İşte böyle yapılıyor.
Sessiz, sessiz, sessiz ama.
<laughs> Yani her şeyi deneyerekten.
Bak peşinden bak bak. Bak peşinden geliyor bak.
Bak bak bak. Hadi son 30 metre. 30 metre daha kaldırırsan <laughs> balığı.
Sen hazır ol ama şurada kolları sıva.
Ya sen o balığı kaldır, ben suya atlar gene alırım. <laughs> İnancın yok diyeceksin değil mi?
Evet.
Fark ettim.
Bak sen çabuk bak gel bak.
Oo.
Ya da sen bak işte gördün mü plan yürüyor işte bak. Göster kameraya göster. Göster.
Arkadaşlar vallahi var ya, adam dipten 35 metre kaldırdı. Balıklar peşinde yani. Şu an indiler ama abi aşağıya.
Bak göstermezsen inanmazlar ama.
Ne?
Göstermezsen inanmazlar.
Ya senin öyle balık olacağına inanıyorlar da benim sözüme niye inanmasınlar arkadaş?
Ama tipinden belli senin yalan, böyle yalan söyleyecek.
Ha, ruhuna işlemiş diyorsun.
<laughs> Evet, yalan söyleyecek bir tip var sende.
<laughs> Yalan ruhuna işlemiş diyorsun ya.
Evet.
Abi ne yaparsın işte, geçmişte yediğimiz naneleri şey yapmak için bir de denizden gelen mutluluk falan filan, Allah'ın gözüne girmeye çalışıyoruz yani.
Ya bir şekilde torpil yapman lazım.
Tabii tabii abi.
Ya bu böyle.
Abi işte şey, hani kurbanda mesela şeymiş yani, kurban kestiğinde hani Sırat Köprüsü'nden onun üstüne geçermişsin. Ben de Sırat Köprüsü'nün altındaki sudan kuzu balıklarının üstünden <laughs> geçeceğim. Köprü, ben transit, köprü yok yani. Ben Marmara'yı kullanacağım.
Orası da tartışılır da.
<laughs> Ben Marmara'yı kullanacağım su altından. <laughs>
Gerçekten benim de günahım çok ama
Stuttgart.
hiç hatırlatma.
<laughs> Almanya'dan dayıoğlu aradı. Stuttgart. <laughs>
Hani yemeyecekseniz biz de gidelim, işimize gücümüze bakalım.
Değil mi?
Mağazada eleman, bir tane eleman var.
Kim? Eda ablam.
Eda ablam.
<laughs>
O da yabancı değil yani.
Eleman deyince bir an. Yani elemandan para kazandırmasını beklersin.
Yani Eda daha çok kaybettiriyor.
<laughs> Bak bunların hepsini <laughs> ona özel video yapacağım. Direkt ona göndereceğim yani. <laughs>
Sevgili kız kardeşimin ya benim gerçekten düşmana ihtiyacım yok.
Senin gibi dostlarım yeter bana diyorsun.
Yani düşmana gerçekten ihtiyacım yok. Sen varsın, Eda var. Anladın mı? Şükrü Soybay, Murat var.
Değil mi? Tabii ona Murat Aydoğan. Tabii.
Ondan sonra tabii düşmana gerek yok.
Bunları boş geçmemek lazım yani.
Senin sırtın yere gelmez ya bu ekiple.
Gelmiyor da zaten. Yere 1 santim geziyorum hep.
Hep arkanda durdukları için.
Evet.
<laughs>
Evet. Anımı kolluyorlar.
Şimdi bir insanın sırtının yere gelmesi için arkasının boş olması lazım.
Evet.
Senin sürekli arkanda bizler olduğumuz için hani yürü sırtının pek yere geleceğini sanmıyorum.
Misal şu an misal işler falan hiç yok, iş yok. Durumlar kötü ya ülkecek.
He. Evet.
Misal ben ülkeye bağlamıyorum işlerimin kötü olmasını. Sizlere bağlıyorum yani. Olur diyorum ben. Düzeleceğiz inşallah.
Ne yaptım, benim tablet hediyesini hala bekliyorum. Bak şuraya koyacaktım. Buradan kamera şeyi oradan takip edecektim.
Hazırladım moruk.
Ne onun adı?
Dükkanda.
Haritayı oradan takip edecektim ben.
Dükkanda hazırladım.
Ona sim kart takılıyor muydu? Bana sim kart takılan lazım ama.
Sim kart, ondan sonra mikrofon, her şeyi takabilirsin ona.
<laughs> Nasıl bir tabletse?
Teknolojide son nokta.
Hani tabletten kastım şey değil hani Orhun kitabeleri falan değil yani. Kalkıp da bana ilk tablet arkadaşlar falan diye.
Yok yok güzel.
iPad 1. <laughs>
Yok yok güzel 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 tablet.
iPad 1 özelliği ne? İşte şarj alıyor.
Çalışıyor.
<laughs> Şarjı var işte. Şarj alma özelliğine sahip.
Ama şu an canım sıkılmaya başladı.
Bir ara bu Ericsson A388'de miydi o?
Of.
Abi şöyle bir şehir efsanesi var. Mesaj alabiliyor ama mesaj gönderemiyor. Böyle bir şey var mıydı A388'de?
O zamanlar buralar dutluktu, hatırlamıyor musun? Çay yedi, çimen yedi. Yeşillik idi buralar. Ay ay gençliğim. Buralarda o zaman top mop oynardık biz buralarda.
Tabii tabii. Sen 12 havari. <laughs>
Belediye hep yıktı geçirdi buraları.
O zaman daha buralarda su da yoktu.
Su yoktu burada.
<laughs> İşte diyorum ya.
Deniz yok.
Sen ve 12 havari.
Hep küresel ısınma işte.
Bugün hep espriler dinsel temalı gidiyor ama bakalım <laughs> inşallah bir şey olmaz.